Çinlilerle devam ediyoruz arkadaşlar. Daha fazla yiyecek olan batık topraklar. Burada daha fazla geyik var diye hatırlıyorum ve bu sayede ne yapıyoruz? Geyiklerden gelen altın bonusuyla, vergi bonusuyla başarılı oluyoruz bu haritada. Deneyeceğiz. Batık topraklarda ilk defa Çin'le oynuyorum galiba. Güzel, zevkli bir oyun olmasını diliyorum ve video başlamadan önce sizden ricam videoya bir adet beğeni atmanız. Bu sayede videom YouTube'da daha fazla kişiye gösteriliyor. Hatırlatmazsam kimse beğenmiyor. Lütfen hazır hatırlamışken beğenin. Bir de videonun sonunda sizden gelen yorumları okuyorum. Yorumlara da boğabilirsiniz kanalı. Ondan da çok mutlu olurum. Tapınak şövalyelerine karşı oynayacağız arkadaşlar. Çinlilerle bunların içinden geçeriz diye düşünüyorum ya. Tapınak şövalyelerinde zorlanmayız. Şimdi ilk olarak şuradaki ağaca bir gitsin bakalım. Şöyle önce etrafımızı bir açalım. Yeni çıkan işler 8. saniyede basabildik. Buraya ağaca gelecek. Koyunlarımızı şöyle alalım. Şöyle alalım. Bunlar değirmeni şuraya yapacak. Gel. Tamam. Koyunlar da çok güzel yerde. Şöyle biraz gelsin. Tamam tamam. Değirmen altın burada, tamam. Taş da burada. İki tane taş var. Arkada da odun, geyikler orada. Oduna mı yaklaştırsak acaba şey ya, vergi binasını? Yoksa altına mı yaklaştıracağız? Yo, altına şuraya yaklaştıracağız. Hem buradan hem buradan hem buradaki odundan. Bonus alacak, her yerden bonus alacak. Tamam. Öyle yapacağız. Yalnız şu olmuştur.
村民，
Gel bakalım.
走吧，村民，
Şunu şuraya yapacağız. Şuraya da köy kurarız hemen arkasına. Şöyle kurar mıyız köyü? Kurarız lan.
肯造东，明白。
Kurarız. Gel. Tamam. Bundan sonra çıkanlar koyuna çıkıyor. Bu ne yapabilmiş?
准备就绪。
Hemen yakınlarda çok fazla geyik var.
一分钟。
<coughs> Geyik av tek taktiğimiz, tekniğimiz bence bu ortada çok güzel çalışacak. Orada adamın ana binasına kafa atar mıyız bilmiyorum da. Bence öyle her yere göndermek iyi olmadı. Olmadı. Şu çağ binasını şunu, şunu ve şunu görebilecek şekilde ayarlayacağım.
天出边，
Al o koyunu da. Oh, çok güzel.
记得
Bayağı da koyun topladık ha.
不转动。
Tamam, daha basmaya devam ediyoruz adamları. Oh, burada da geyikler var. Her yerden geyik alacağız. 5 tane oyuncu çıkartırım.
你输，人进中。
Güzel güzel.
准备就绪。
Şöyle gidelim, sona kadar bir gidelim ya. Sona kadar bir gidelim, şöyle bir görelim. Adamın ana binasına kafa atmaktan çok korkuyorum orada. Çağ binasını falan basmaya çalışırken. Bu işçi bir tane daha çıkar bence. Bir işçi daha çıkar. Toplanmaz yani yiyecek o kadar sürede. Altına erken vermişiz adamı. Bir tur yiyecek toplasaydı ne fark eder ki? Ne fark eder ki? Al onu da al. Şunu al. Aferin. Tamam. Şimdi şuradan 3 tane işçi alalım. Gel. Gel. İmparatorluk Akademisi. Şöyle kurabiliriz. Tamam. Şimdi şuradan 4 tane aldım. 4 tane alalım. Bundan sonra yiyeceğe gene çıksınlar. Bunlar bunu yaptıktan sonra oduna gelirler. Gitme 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 gitme. Çana bassa öleceğiz. Basmadı.
一很走，明白。
Bundan korkuyordum. Adamın ana binasına kafa atmaktan korkuyordum. Son anda toparladık. Dur dur sen hemen gel ya. Koyun bitiyor. Sen hemen gel. Tamam. Bize bir tane ormancı lazım. Şöyle atabilir miyiz ormancıyı? Atarız. Bizi engelleyen ne var? Şunu alın. Şunu alın. Sonra buraya gelin. Bak hepsini işçiye bastım. Bir ara işçi basmayı unutmuşuz demek ki. Bak bunlar durdu. Koyunlar şimdi geliyor. Gel şöyle de atlamasın hemen koyuna.
天茶边在现在提前，按面
Çabuk. Çabuk, işte bundan bahsediyorum abi.
命令那就去。
Tamam.
现在依旧。
Gel bakalım şöyle.
哪会骑上马？
Şimdi stable yapacağız. <coughs> Şöyle başlarız ya. Hı? Şöyle mi başlayalım? Başla böyle. Bas. Game over. Allah belanızı versin. Şuraya gir.
正在进入中。
Ya bir şey söyleyeceğim. Şu salaklar nereye gittiler orada? Nereye gittiler?
马上
Ana binaya girmeyip nereye gittiler?
他会更好的。
Buraya gidiyorlardı. Tam orada odunu bitirmiş ya. Adamın koyunlarını alacaktık ya. Geri zekalılar. Gel şunu kutsa. Sen de gel şunu kutsa. Tamam, öteki de dolaşsın. Bir tane daha çıkartıyorduk.
又要什么？
Geri zekalı.
右滑几辆？
Şunu yapacağız. 150 odun lazım.
一 手快点酒，
Ne yapıyor burada acaba? Tamam, bu buradan geyik toplamaya başlar. Upgrade tamamlanınca. Yiyecek gelsin, bir tane daha basacağım. Tamam.
右滑质量，天这边就是。
İki tane oldu burada. Bir tane daha olsun. Upgrade oldu değil mi?
天这边已上马，
Öyle gelsin adım.
一手就一手就秀，拿去了，死就跳，不群丢，得嘞。
Siz üçünüz şunları alıyorsunuz abi. Bu yakındakileri toplayın.
有工作，
Şimdi kışla
嘎死就干活，有工作。
ve okçu binası. Sonra tekrar buraya.
你需要什么？
Koyunlar şöyle geliyor. Sen T yapıyorsun şuraya. Sen de buraya geliyorsun abi. Hop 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 buraya. Domuza kafa atmasın. Bunu da T yapalım.
点牌，
Sen de başlıyorsun abi şöyle.
他死了！按命令行事中，当然可以。一群就在不
Allah belanı versin ya. Git. Git bırak şu koyunu.
女神，看得漂亮。是，现在两匹。是，
Şaka gibi ya.
好点。
Sonra gelirsin şunları almaya. Orada geyik öldürdük yanlışlıkla. <clears throat> Geyik öldürdük orada yanlışlıkla ya.
是的，您好。
Şimdi çağ atlayacağız biraz sonra. Şundan bir tane daha yapabilir miyiz? Yaparız.
是的，您好。
Demirci yapmadık hala.
是的，您好。我会建造它。提供 准 备干活。
Bir tane daha köy lazım.
英雄就笑，正在极片。听好。
Tamam, çağ atlayabiliyoruz.
来卡准备。
İmparatorluk Sarayı'yla atlayacağım çağımı. Daha buraya koyacağım abi İmparatorluk Sarayı'mı.
我会建造它。
Adam çağ atladı zaten. Tamam. Altına gelsinler zaten. Bir şey söyleyeceğim size ya. El arabasını yanmamışız. Şunu yapacağız. Şunu yapacağız. Köy yapacağız bir tane hemen.
需要什么？他会更好的。
Bak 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 bak. Şunu yapacağız.
我喜欢。
Şunları yapacağız. Gel.
木头是有用的资源。
<coughs> Bütün haritayı kabak gibi görüyorum bu sayesinde. Şuraya bir saldırı yapabiliriz.
需要做些什么？
准备好，勇往直前吧，兄弟们！出发，兄弟们！马已备好，听察兵，我要去哪？明白，我这就去攻击。听察兵已给我下指令。听察兵已准备好扬鞭。
Tamam. Odun upgrade'imizi yapalım. Bak bu upgrade'ler çok önemli. Bunlara hala giremedik. Şöyle bir gidelim bakalım şuraya. Şurada bir şey vardı. Relikleri de almıyoruz hala bak.
该干活了。
Şu şeylerin sayısını arttırmamız gerekiyor.
大家听好，
Altın bitmiş.
尽在服从您的命令。
Tamam. Şuraya gelecek. Şöyle bir gelsin şunlar. Şunlar da şöyle bir girsin bakalım. Madem pislik yapacak. Bir dahaki sefere. Şu adamın askerlerinin gelmesini bekliyorum. Bunu basmayı unuttuk. Uzun süredir işçi çıkartmıyoruz. Bunlar şurada dursun. Hacıları acılayalım. Bir şey söyleyeyim mi? Relik de toplayalım bence.
马上就建造它。
需要做些什么？
马上就建造托，大家注意，准备是
命令时间到，我很快就能建造好。
<clears throat>
这是我努力的，大家注意。
Ve hatta şöyle de bir şey yapabiliriz. Mesela şuraya bir tane güneş barbakanı atarız. Tamam, bunu her daim garantiye almış oluruz şurasını.
我会 为您建造。
Buraya da acı getiremez, oraya da acı getiremez. Acı işi biter.
有人正在这里。你有何命令？
Tamam. Sonra ambarlara geçeceğiz zaten çünkü geyikler de bitiyor.
听察兵，共同举行。听察兵，
Şurada yolda bir tane kalmıştı sanki ya.
安静，听指令。
Şurada yolda öldüydük. Çok da önemli değil. Hacılarını çıkartamıyor.
命令时间到，大家听好，
Tamam. Siz de şunu alın. Ambarlara geçmemiz gerekiyor arkadaşlar.
马上就建造它。
Şöyle.
大家注意，我会为您建造。
Ama tabii onun içinde şey yok, odun yok.
准备执行命令，村民。
命 令时间到，一座建造别致的建筑。
Şöyle biraz alacağız. Şuradaki odunları bir kesinler. Tamam.
这是我徒弟的成就。
Şunu al. Şuraya gel. Şunu al. Şuraya gel. Başka da kalmamış zaten, tamam. Şimdi şurada şöyle bir kuşatma atölyesi yapsak.
大家注意，马上就建造它。
大家听好，我很快就能建造好。
Bu upgrade'leri falan yapacağız. Burayla işimiz bitti.
汇丰动心，一。
Gel buraya. Aslında şunun sınırlarına yapsaydık onlar ne kadar güzel olacaktı da. <clears throat> Buraya zaten hiç giremezsin ya.
Biraz şeye ihtiyacımız var. Taşa ihtiyacımız var. Ha bak bir tanesi girdi. Oraya bakıyor geliyor. Tamam mı? Şöyle oradan gireceğiz şimdi. Orada şeyler var. Man-at-Arms'lar falan var. Onlar can yakıyor. Birazcık taş istiyorum ya. Adam direkt çıktı yani. Ben dedi hacılarımı getiremiyorum dedi şeylere dedi. Lokasyonlara dedi bir yere dedi barbakan kurmuşum dedi. Bir yerde ordun var dedi. Hacılarımı getiremedim sürece zaten ben dedi altın toplayamayacağım dedi. Oyunu kazanamayacağım dedi. Kaybettim dedi, çıktı. <clears throat> Abi boğazım çok kötü sigaradan dolayı ya. Kaynak toplamada nasılız acaba ya? Toplam birim sayısı. Mesela toplanan yiyecek. Abi adam benden fazla toplamış. Toplanan kaynaklar adam benden fazla toplamış. İşçi sayısında da benden fazladır. Ben çünkü hep unuttum. Oo bakar mısın? Buna rağmen çıktı yani. Tamam neyse güzel güzel bir şekilde kazandık. Kanaldan yorum okuyalım arkadaşlar. Kerem Mert Özden'in bir mesajı var. Agacım desteklemek... Aa gırtlağımda şey var okuyamadım. <coughs> Gıcık var, sigara gıcığı. Agacım desteklemek için yorum atıyorum demiş Kerem Mert Özden. Age of Empires'a yeni başladım. Böyle videolar izlemek iyi oluyor. Lütfen bir şey içerken höbürdetme olur mu? Kulaklıktan çok kötü oluyor. Beynimin içini <laughs> gıdıklıyor. Tamam abi ona dikkat edeceğim. Bir şey içmeyeceğim video çekerken daha çok. Dedim ki yorumun ve desteğin için teşekkür ederim. Bundan sonra dikkat ederim. Hangi dakikada gerçekleşti olay merak ettim. Yani dakikasında yazsaydın şeye bakabilirdim. Hangi dakikada olduğuna bakabilirdim ve ya derdim ki aa böyle bir şey yaşanmış diye yorumda da izletirdim onu. Bir sonraki videoda diğer arkadaşların yorumlarıyla devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ciao ciao.